Merhabalar. Bugün abonelerimden gelen sürpriz hediyeyi açıyoruz. İçinde parça parça bir şeyler var, herhalde bir şeyler çıkacak. Yani. Aa, içinde şöyle şeyler var. Bunlar ne ben de bilmiyorum. Ana, oyuncak göndermişler. Kaptan Amerika çıktı. Kül kedisi. Bana niye bunu gönderdiniz? Kesinlikle kardeşinden birisi göndermiştir. Bu da kardeşinden herhalde. Ya boş ver gitsin böyle ya. Şu altlıklar herhalde bunları takmak için. Ben de bilmiyorum. Allah bismillah. Ya bu altlıkları alalım, ondan sonra ee, karakterlere geçeceğim. Evet. Altlıklar böyle bir şey oldu. Şimdi karakterlere geçiyoruz. Evet, Fanus Çiçek, Kaptan Amerika. Bir tane daha çıkmış. Bu arada bana bunları ilkokul arkadaşım Bekir gönderdi. Bekir'e selamlar. Iron Man. Kül kedisi göstermiştim. Zehirli Çiçek. Ant-Man. Ant-Man. mister Shadow. Falcon. Bunu sadece eskiler bilir. Olayı bilen tarihçi arkadaşlar. Black Girl. Bunu da herhalde kızar. E, bunu da herhalde kardeşi göndermiş. Kız kardeşi. Hulk adamım benim. Star-Lord. Bunu da hiç kimse bilmiyordu. Black Panther. Ve She-Hulk'ın kurucusu. Ve böyle banttan top göndermişler maç yaptırmak için. Bekir'e selamlar. Çok teşekkürler.